Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Enes Poyraz, Enes Hoca. Bildiğiniz gibi YouTube'dan videolarımı
Uçurtmamı rüzgar yırttı dostlarım. Gelin duvağından kopan bir rüzgar. Bu rüzgar yüzünden bulutlar yarım. Bu rüzgar yüzünden bana olanlar. O ceviz dalları, o asma, o dut, gül gül, mektup mektup büyüyen umut. Yangından yangına arda kalmış tut. Muhabbet sürermiş bir rüzgar kadar.